Üç.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Önümde de durduğu gibi sizinle beraber tarhana çorbasının nasıl yapıldığını göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kış günlerinde tarhana çorbası çok yeniliyor. Anneannelerin ve babaannelerin çok yaptığı ve çok emek verdiği bir çorbadır bu. Arkadaşlar şimdi içine ne katıldığını sizlerle birlikte size söyleyeceğim. Tamam, bu kadar yeter. Neyse. Evet, şimdi e, altını açacağız. Altını. Biraz kısalım altını.
Biraz daha kısa.
Biraz daha kısalım. Bu kadar. Hı, yeter bence bu kadar. Şimdi hmm, şunu çekelim. Şimdi salçamızı koyacağız. İçinden alayım. Şimdi bir tane daha alalım. Ha yok. Karıştıralım. Tamam bence. Kavuralım ilk önce.
Kaşığı çok sürme.
Biraz ses çıkıyor ama.
İçinde, dur, içinde dursun.
Şimdi
İçinde dursun.
bu içinde dursun. Şimdi bundan dökelim.
Nanemizden.
Evet.
Nanemizden.
Nanemizden dökelim. Bu kadar yeter mi? Tamam.
Biraz daha atabilirsin.
Biraz daha. Şu kadar olur, tamam. Şimdi bu kadar yeter.
Karıştır.
Şimdi karıştıracağız.
Şş.
Şimdi bunu dökelim.
Suyumuzu.
Suyumuzu dökelim yani.
Koy koy.
Boşalt. Boşalt.
Heh, boşaltayım.
Hepsini boşalt anneciğim.
Evet, tamam yeter.
Onu da şeye eşit dökerek yap.
Şimdi tarhanamızı döküyoruz. Ve dört tane kaşık dökelim.
Oraya götür, oraya götür.
Tamam, şöyle alalım. Ve serperek dökmeliyiz.
Olmaz.
Bu iki oldu. Bu üç oldu. Bu da dört oldu. Karıştıralım.
Ağır ağır karıştırıyoruz. Anneannem de anneannemin yaptığı gibi böyle yapıyoruz. Sarımsağı, sarımsağını ekledim. Ondan sonra salçasını ekledim. Nanesini de ekledim. Tarhana çorbamızı hazırlıyoruz. Şimdi servise hazırlan hazır. Tabağımızı alalım. Yavaş bir şekilde böyle yaparak tabağımıza koyuyoruz. İşte bu kadar. Tarhana böyle yapılır.
Bir şey söylemeliyim ki tarhana o kadar çok güç verir ki anneannelerin ve babaannelerin yaptığı o kadar da güzel bir şeydir ki biz de afiyetle yeriz. Onu çünkü çok severiz. O da bize bir sürü güç beğendirir, kuvvetlendirir, virüslerden korur. Sonra anneannelerimizin yaptığı ve çok emek verdiği bir çorbadır bu çorba arkadaşlar. Sakın yemeyi unutmayın. Size de afiyet olsun. Bay bay.